Yerleştiniz mi?
Yerleştik ya.
Namus diyorsun, yok diyorsun.
Ama ben de
Tam olarak neyden bahsediyorsun acaba?
Oo.
buralarda da kalır mı? Şimdi ben geldikten sonra biraz işler değişebilir.
Sen güven
Çok güvenlik açığı var. Göstermek lazım. Güvenlik olmazsa böyle olur birilerine, anlatabiliyor muyum?
Bekir Bey?
Gökçe Hanım, bir sorun mu var?
Yok yok. No panik. Şey siz?
Adem, benim arkadaşım. Can arkadaşım, özel kuvvetlerdendi.
Özel kuvvetler.
Bordo bereli.
Bordo bereli.
Tehlikeli adam diyelim Gökçe Hanım.
Çok memnun oldum. Gökçe ben de.
Ha, Gökçe Hanım Timur Bey'in kızı.
Öyle mi? Ben de çok memnun oldum.
Aa, yüzük güzelmiş.
Alyans.
Aradaki farkı bilmiyorum ama çok da umurumda değil açıkçası. Kahveniz hazır, nereye bırakayım?
Şöyle bırakabilirsin.
Babanız yoklar mı?
Babam ne alaka ya?
Gökçe Hanım, Adem Yasemin Hanım'ın koruması olacak malum sebepten.
Geçmiş olsun o zaman. Size iyi şanslar. Bekir Bey.
Gökçe Hanım, Gökçe Hanım bizim skandallar prensesimiz. Tanışmış oldun. Hadi gel eve geçelim.